Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF oynayacağız ama Roblox versiyonu. Arkadaşım da var yanımda. Buraları geç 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 geç. Neyse. Görkem merhaba de.
Kanka ne oluyor?
Görkem merhaba de.
This place ain't scary.
Merhabalar.
I'm glad I never went
Bak hay öyle deme.
Kanka.
here.
Şey kanka, shift'e basıp koşabiliyorsun bu arada hızlı.
Bakayım. Gördüm.
Bak canavarlar olacak. Şimdiden söyleyeyim yani. Bak bak bu papuda dikkatli olun kanka bak. Bunun şey perdesi açılıyor kanka. E'ye basarak bunun şeyini kapatabiliyorsun ama E'ye basılı tutacaksın.
Ha.
Anam niye bak kapatma. Ben geçerken falan burayı kapatma, ölüyorum aga. Şimdiden söyleyeyim.
Tamamdır kanka.
Gel.
Hello.
Ananı satayım, elektrikler gidiyor.
Neredesin?
Gelsene.
Neredesin?
Tony's Tacos on earning your
Buradayım burada.
Neredesin?
position here as security personnel. We know it's a big deal, so don't worry.
Buradaydım.
We'll
Geldim.
Gel.
make sure you're equipped with the right tools necessary to complete this job.
Çok shift'e basma bak, altta can şeyimiz var.
So with that being said, let's get you acquainted. First of all, in your office there are
Şeyimiz var işte, anladın sen. Depo. Ana bu ne lan?
Tamamdır kanka.
Bu hangi karakterdi bu? Bonnie mi?
Bonnie bakayım.
Bu Bonnie mi?
Bilmiyorum.
Ananı satayım bak ses geliyor.
Geliyor. Bir şeyler geliyor.
Kaç aga. Abi şuradan şuraya daha yürümedik bile. Gel arkadaş gel.
Ya kaç ya. Kaç ya.
Aga, arkadaş geliyor.
Kanka fener nasıl çıkartıyoruz?
F'ye basarak kanka.
Tamam çıkarttım.
Aga bak bismillah bak yavaş yavaş yürü. Kaç! Aa sesi geliyor.
Ne oluyor lan?
Ses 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 bir iki anam.
Jumpscare mi yiyeceğiz?
Yok yok. Canavar böyle gördüğünde seni dak diye bir ses gelecek. Sakın kapıyı kapatma bak ben kapatacağım kapıyı. Ya da sen kapat, ben kapat dediğimde kapatacaksın.
Tamam.
Gel.
Arkandayım. Arkandayım.
Yavaş yavaş yürü. Canavar sesimizi duymaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Karşımıza çıkardı. Bu arada kanka ben yardır spor yaparım.
Kanka jumpscare geliyor mu?
Geliyor kanka, hem de çok fena.
Tamam kanka gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Ben pusuyorum kanka.
Yok bu bizim adam. Bu bizim adam.
Kanka jumpscare fazla mı?
Evet çok yüksek. Bence oyunun sesini kıs aga. Ama oyunun sesi bende full.
Kanka şu an
Şu anda bana birisi jumpscare etse benim kulak zarlarım herhalde tavanlara yükselir aga.
benim kulak sanırım da neyse. Anladın sen işte.
Her şey olur yani. Murat gelin damından atlayamadım.
Kısacası.
Oo, buraları temiz. Canavar sesi geldi. Kaçsak mı?
Yemin.
He böyle ayak sesi geldi ya.
Yok kanka kaçmayalım, koşalım.
Ananı satayım. Benim ah yapma şunu be.
Biz buradan gidelim. Buradan. Ay bismillah kanka bak dua et. Jumpscare yersek ben çok fena ananı satayım. Chica burada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Chica. Çiki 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 çiki.
Kime? Nerede kanka? Yap görevi, ben de seni koruyorum. Ha gelirse ne yapacağız?
Tamam görev yaptık. Gelirse yapacağımız şey kanka yardım spor teyze. Allah'ım inşallah bizim
Bilmiyorum ki ha oradadır.
kanka
Yok ha yaş değil.
annenin sesinden korktum.
Var mı? Efe, Efe.
Chica burada. Ay Chica'nın yiyeceği. Bu ne lan?
Sandra.
Korktum.
Kanka neredesin?
Gel gel hemen gel. Hemen gel. Neredesin? Buradayım gel.
Geldim.
Bak Chica'nın cupcake'i. Canavar acaba şu anda bizi gördüğü anda yardı spora geçecek modda bir şey o. Çok hızlı koşuyor.
Kanka yardır spor değil ya.
Tebrik atarım vallahi ben. Adam bizi bekliyor. Gel gidelim.
<laughs>
Aga bak bir şey diyeceğim. Böyle patır kütür sesler geliyor. Altıma zıplayabilirim en az.
O kanka ben ya çok heyecanlıyım oğlum.
Burada ne diyor? Hemen şunu.
Yap sen şunu. Oyun nasıl bitiyor kanka?
Oyun kanka ikinci bölüm 6. bölüm falan var.
Bir şey geliyor.
Tamam yaptık. Ananı satayım korkuyorum.
Kanka birinci bölümde rahat mıyız?
Birinci bölümde rahat değiliz. Freddy geliyor sadece. İkinci bölümde Bonnie ve Foxy geliyor. Şey de var.
Aa, Foxy bu arada kanka çok güçlü. Ben ana oyunlardan biliyorum da.
Oksijen falan da var. Oksijenimiz biterse kanka hakkını helal et. Ölürüz yani. Ay dön.
Ses.
Ha yok yok onlar bizim ayak sesimiz. De bizim adam arkadan geliyor.
Tamam.
Aga ben ananı.
Kanka ses kaç kanka sende?
Ben de ses full aga.
Ben de fulleyim mi? Fullledim.
Fulle yani istersen ama çok çok ses çıkar. Burası neresi?
Hadi 30 yapayım. 30 yaptım kanka. Hadi 20 yapayım.
Aga bura nere?
Bilmiyorum ki.
Hiç şahit olmadığım bir yer.
Ananı
Batarya.
ödüm koptu oğlum ya. Sen benim gerilimi duydun mu?
Gördüm de o benim.
Ne oluyor?
Ayak sesi geliyor da ben korkmaya başladım.
Ne oluyor lan?
Bir saniye.
Neredesin? Ha.
Ananı satayım bismillah. Aga ananı! Ne oldu lan? Aga Freddy burada.
Arkandayım kanka. Yemin.
Koş koş.
Aga ben... Ananı!
Nerede?
Puppet bana jumpscare attı.
Yemin.
He, öldüm.
Freddy. Kanka Freddy var önümde.
Hayvanlar mı? Canlarından bir hayvanmış. He.
Kanka önümde Freddy var benim.
Ben korkuyorum.
Oğlum önümde Freddy var benim.
How scary can a bear be?
Hayır hayır. Lan üzerimde geliyor. Ay, aa, aa. Lan.
Altıma sıçıyorum ben aga şu anda. Ben kanter içinde kaldım.
Kanka ben de öldüm.
Ben yeniden bak bir tuşa kanka sol tık yap, yeniden canlanıyorum. Bak şuna yine ölmek istemiyorum ya.
Tıkladım.
Aga bak şunu kapatmayı unutma.
Kanka tıkladım.
Onun yüzünden öldüm ben.
Tamam.
Those animals look
Ben ölmedim kanka.
Ben öldüm, ben öldüm, sus.
haunted.
Ama arkandayım ben senin.
Aga canavar çıkabilir. Sen buralarda mı öldün?
Aynen. Freddy. Bak tam şurada Freddy vardı. Bak ışık tuttum yerde.
Sesi geliyor. Koş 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 koş. Ananı sana. Ah, biz sıçtık.
Ne oldu? Kanka ne oldu?
Valla ben de bilmiyorum ki. Ananı. Kanka bu arada kanka bir şey diyeceğim.
Birimiz ışık açsın. Birimiz ışık açsın. Efendim kanka?
Ben bu arada Freddy'yi gördüğüm anda kanka şey yaparım. Alt F4 çekerim. Gerçekten çekerim bu arada. Hiç bekleme, oyundan düşebilirim.
Valla ben de kanka.
Ama biz çekmemeye çalışalım.
Tamam.
Ya ben şuradaki bir jeneratörü açacağım. Burada jeneratör yokmuş.
Kanka amacımız Alt F4 çekmemek. Kanka oyunda eğilme var mı?
Ne?
Bu ne? Freddy zannettim oğlum bunu.
Dur. Güç jeneratörü buradaymış. Aga.
Ses geldi kanka. Gerilim sesi geliyor.
Ananı satayım. Açma açma.
Neden?
Bekle. Güneye gidelim biz. Bak bu oyunu ilk defa seninle girdim aga. Hiçbir şeyden kaçmıyorum. Bekle ben yapayım şunu.
Helal ya. Tamam kanka yap.
İnşallah bu şeydir.
Ne oluyor lan? Kanka ne oluyor?
İnşallah Freddy'yi buraya çekmiyordur. Gel benim olduğum yana.
Geldim.
Şimdi burada dualarımızı okuyacağız.
<laughs> Başlıyorum kanka.
Arkaya bak, bu arkaya doğru gidiyor. Git kanka gidebildiğin kadar. Eyyüzü bismillahirrahmanirrahim.
Çık aga şimdi. Çık çık çık. Çık çık çık. Beni sıkıştırdın.
Çıktım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ananı. Açma açma. Açma, yürüme. Ses kasıyorum. Yapmasana.
Nerede?
Ah, kapat. Bismillah.
Bismillah.
Ben koşuyorum aga. Bekle, koşma.
Ne oluyor lan?
Ah! Ne yapıyorsun? Bu ne? Hayır! Bu kim? Bu teyzen mi bu? Golden Freddy'ymiş. Ananı satayım, korktum.
Nerede? Neredesin?
Ben buraya öldüm aga. Öldüm ben. Son hakkım kaldı. Bir daha da öldürsem aga video biter.
Ben kaçıyorum ha.
Kaç, benim olduğum yerde Golden Freddy var. Yer vallahi seni hüp diyenle.
Spagetti gibi işime çeker.
This place ain't scaring me. Come on, man.
Ne oluyor lan?
Ben senin yanına doğru geliyorum aga. Artık korkmuyorum.
Bokunu yiyeyim gel.
İstersen yeme birazcık. Cıvık cıvık.
Lan ses var.
Benim ayak sesim olabilir.
İnşallah senin ayak sesindir.
Aa bak, ben seni duyuyorum.
Sesim yok.
Ben senin sesini duyuyorum.
Tamam gel. Buradasın sen sanırım.
Ben şu anda öldüğüm yere doğru yardır spor yapıyorum. Ben şu anda batı jeneratörün oradayım.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Ana. Şu batı jeneratörünü açacağım aga ben.
Kanka ışıklar neden yanmıyor?
Şimdi yanabilir. Sen de ses duydun mu? Aa, açtım.
Ne oluyor lan?
Işıkları açtım.
Nerede? Nerede adam? Bir şey mi var?
Ben açtım. Işıkları açtım. Ben açtım. Jeneratörü açtım.
Tamam.
İnşallah saat 6 olur aga.
Kanka güneş jeneratörü burada diyor.
Tam
Güney jeneratörünü gel.
geliyorum.
Gel.
Ben şu anda batıdayım da.
Güneye gel güneye.
Güneyin orada içindeyim ben. Aa, sen de buradasın.
Gel kanka işte.
Sen de buradasın.
Gel. Oh.
Oy, ben korkuyorum. Ananı. Yes! Yes!
Geçti mi?
Yes bu. Yes bu. Yes bu.
Yes. Kanka canımız fulleniyor mu?
Aga. Tamam, bekleyin arkadaşlar. Şimdi öbürkü yani ikinci bölüm yarın ya da bugün gelebilir. Görüşürüz arkadaşlar. 15 dakika inşallah geçmiştir. Bay bay.